Arkadaşlar merhaba, Celali Tuning YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ramazan ayının ilk videosunu sizler için çekiyorum. Hayırlı Ramazanlar şimdiden. Ee, ben Burak. Bugünkü aracım CİTROEN Berlingo iki bin on beş model Multispace paketi arkadaşlar. CİTROEN Berlingo'ya neler yapılır, neler yakışır fazla abartmayacak şekilde bu videoyu sizler için çekiyoruz. Ee, araca öncelikle Amerikan cam filmi uygulaması yapacağız arkadaşlar. Yapacağımız cam filmleri bir önceki videolarda da gördüğünüz gibi on yıl garantili. Aracınızdan hiçbir şey sökmeden, kesmeden birebir güzel bir şekilde yapıyoruz. İşçiliğimizi zaten bilen bilir. Amerikan cam filmini uygulayacağız. Daha sonra arkadaşlar aracımıza yan arka basamak, krom basamağı uygulaması yapacağız. Orijinal Berlingo yazılı iki yanlara, bir de arkaya paslanmaz krom arkadaşlar. Kaplama krom değil bakın. Kaplama krom bir yıl sonra paslanır. Bizimki full orijinal gerçek krom. Yani kromun e, orijinal olup olmadığını nereden anlarsınız? Mıknatısı tutun arkadaşlar. Mıknatıs yapışırsa sahtedir. Yani krom kaplamadır. Eğer mıknatıs yapışmıyorsa o gerçek kromdur. Yan arkaya gerçek kromlarımızı uygulayacağız arkadaşlar. Araca koltuk kılıfı uygulaması yapacağız. Araç temiz kullanılmış, e, daha temiz kalsın diye koltuk kılıfı yapacağız. Orijinal havuzlu paspas uygulaması yapacağız arkadaşlar. Bir de bagaja spoiler uygulaması yapacağız. E, takipte kalın. Montaj aşamasına geçiyoruz şimdi. Bitmiş halini tekrardan sizlerle paylaşacağım. Aracımız bu şekilde boş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolduracağız. Kapı kolları, kapı çıtaları, aynalar boyalı beyaz olduğu için oralara krom yapmayacağız. Eğer siyah olsaydı krom yapacaktık. Stop çerçeveleri de mevcut. Yalnız onları da yapmayacağız. Fazla abartmadan aksesuarını yapacağız bunu. Spoilerımız gelecek. Amerikan cam filmimiz. Park sensörleri arka demire mani değil. Yan basamaklar yanlara geliyor şöyle bu şekilde. Kaldırımlara falan yanaşırken korur arkadaşlar. Bu şekilde aracımız. Koltuklarımız bu şekilde. Orijinal koltuk kılıfı uygulaması yapacağız. Kaputa kaput uçgarlı uygulaması yapacağız buraya. Takipte kalın. Ekstra yine bir şeyler yapabiliriz. Şimdi montajımıza geçiyoruz. Arkadaşlar Berlingo'da sona geldik. Aracımız bitti. Müşterimize teslim edeceğiz birazdan. Yoğunluk vardı. Plakalıklarını söktük. İçeride çekemedik. Kusura bakmayın. Araca kaput rüzgarlı uygulaması yaptık arkadaşlar. Orijinal bir şekilde aracınız delinmiyor arkadaşlar. Alttan geçmeleri var bunların. Kaputa geçiyor. Ön cam dahil Amerikan cam filmi uygulaması yaptık. Yanlara krom basamak uygulaması yaptık. Berlingo yazılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orijinal.
Ve full ortopedik zirve birinci sınıf koltuk kılıfı uygulaması yaptık. Emniyet kemerlerimiz açık. Airbag yerlerimiz uyumlu. Şöyle belden destekli gördüğünüz gibi. Arkada cepliklerimiz mevcut. Bu araçta arka koltuk iki parça. Şurayla şura ayrıdır. Orijinal neyse o şekilde takıyoruz arkadaşlar koltuk kılıflarını. Şöyle aracın orijinal renginde fiber spoiler uygulaması yaptık. Çapla. Bu şekilde silikonla yapıştırılıyor arkadaşlar. Kesme, biçme, delme yok. Ee, bu bantlar bir gün üzerinde kalıyor. Daha sonra bantları söküyorsunuz. Full orijinal bir şekilde oluyor. Bir de arkaya orijinal paslanmaz krom koruma demiri yaptık. Yani kaza anında hani frenler, ışıklarla falan arkadan biri vurduğu zaman bunlar çok faydalı arkadaşlar. Bunları uyguladık. Bu işlemlerin tamamını tüm Türkiye'ye kapıda ödemeli gönderiyoruz. Kargo yapıp gönderiyoruz. İstanbul içerisinde ücretsiz montaj imkanımız mevcut. Ee, çoğu ticari grubu araç için elimizde mevcut. Basamakları, kromları. Bu şekilde arkadaşlar uygulamamız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Sizce Citroen Berlingo'muz nasıl olmuş? Aşağıya yorumlara bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.